Herkese merhaba. Çok önemli bir sorumuz var. Sorumuz şu. Yukarıdaki bumerang şeklinden üç tanesini alıyoruz. Aşağıda birleştiriyoruz. Bizden ne istiyor? X'i istiyor. Arkadaşlar burada mantığımız şu. Yukarıdaki şekil bunların aynısı olduğu için burası da nedir? X'tir. Burası da X'tir. Peki şekil simetrik olduğu için bunlar x bölü iki, x bölü iki ayrılır. Tamam. Şimdi ne yapıyorum? Diyorum ki bak bunlar yirmi dört yirmi dört olsun. yirmi dört yirmi dört. Bunlar da on sekiz on sekiz. Şeklimiz böyle bir şey çıktı. Aslında yukarıda göstereyim bak. Burası x, burası da ne? X bölü iki. Bumerang'da ne yapıyorduk? Bumerang'da bu üçünün toplamı bak x bölü iki, yirmi dört, ondan sonra on sekiz. Bunları toplarsan kaç yapacaktı? X yapacak. Peki burası x bölü iki ise şurası da x bölü iki yapmaz mı? X bölü iki eşittir. yirmi dört ile on sekizi topladım, kırk iki yapar. Arkadaşlar x buradan kaç çıkar? seksen dört çıkar. Tam T Y T tarzında bir soru.